Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün çam dikeceğim. 4-5 gündür yoktuk. Ankara'daydım. Çam getirdim. Şu konteynerin üst tarafına, şu kısma çam dikeceğim. Şurayı ağaçlandırmak istiyorum. Çok soğuk var. Bizim burası yüksek olduğu için meyveleri açmamıştı. Onun için de meyvelerde herhangi bir zarar yok. Daha meyve ağaçları açmadı ama açan yerleri de vurmuştur diye tahmin ediyorum. Çok aşırı derecede soğuk var, ayaz var.
Evet arkadaşlar, çamları diktik. Şu şekilde. Bu şekilde iki sıra çam diktim. Evet, bir çam da annemin mezarına diktim. Bu da rahmetli babamın mezarının başındaki çam. Evet arkadaşlar, Kırıkkale'ye geldik. Kırıkkale'de tavuk alacağız. Evet, burada çiçekleri açmış. Bizim köyde daha açmadıydı. Ama buralar açmış. Şu anda tavukçudan tavuk almaya geldik. Evet, Kırıkkale'nin en meşhur tavukçusuna geldik.
Şunlardan ver iki tane. Aha burada var. Şunlardan ver iki tane. Ondan sonra bunlardan ver. Boz tavuk yok değil mi? Boz, boz.
Yok Almancı dayı.
Gökçe onu evde koyarsın ya. Pazar günü ben geliyorum almaya, haberin olsun.
İnşallah buyur gel abi.
Evet. Kırıkkale'nin en meşhur tavukçusu Erdem.
Erdem Eşi.
Evet. Sizi de çekerim şöyle.
Bunların ayaklarına bak. Bunların ayaklarına bak. Bunlar kalın ayaklar, biliyor musun?
Şunlar da şey değil mi? Bunlar da iyi herhalde.
Bunlar iyi diyor adam.
Bunlar ne renk mi vermiş ya bari?
Bismillah. Hepsini sarım veriyor.
Hangisi iyiyse onu ver.
Bak yumurta süper. Bunun ağzını bağlayayım mı?
Dört kişi bu.
5.
On mu?
Sen nasıl uygun görüyorsun?
Senin olsun can sağ olsun.
Baki abi kameracımız bizim. Değil mi?
Evet, reklam yapıyoruz ya.
Aynen, Allah razı olsun.
<laughs>
Bu da bizim Hasan, bizim köylü davarcılık yapıyor.
Evet. Bak.
Büyük üstad.
Diğeri iyi değilmiş de var. Hep şey.
Burası Aşağı Mahmutlar Köyü.
Evet, doğrudur.
Evet, Aşağı Mahmutlar Köyü'nde tavukçu Erdem.
Müşterisi koç.
Kayısılar ne oldu?
Almancı dayı.
Yandı mı kayısılar?
Gibi.
Değil mi? Üstler yandı sanki.
Uçları yanmış görmüyor mu ya?
Aynen.
Uçları yanmış, yazık olmuş.
Oradan biz bir parça şey aldık ama.
Onu zaman da belediye getirirdi bize.
He. Şimdi burada Memduh vardı belediye başkanı değil mi?
Şeyin dışında zaten ya.
Bir tane.
Yok, şöyle kara dudu var bunun dayı. İdeal ideal.
Hadi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi hoşça kalın,
Hoşça kalın.
Hadi güle güle.
dostça kalın. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Ayağınıza sağlık, güle güle besleyin.
Hadi sağ ol. Evet arkadaşlar, bu da.
Çift kuzulayan o geçilerin. Çoğaltmak için birebir.
Evet.
Evet, şimdi de bizim tavukların yanına geldik. Ne yaptınız? Yediniz mi yemleri? He? Evet. Yumurta var mı? Daha yumurtlamayacaksınız herhalde, değil mi siz? Evet arkadaşlar. 4 gündür yoktum. Bizim tavukları da sabah bıraktım. Öğlen de yem su vermiştim. Evet, buraları kazıyorlar. Buralardan buldukları şeyleri yiyorlar galiba. Evet, herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.